Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Pet Shop gezeceğiz. Bakalım buralarda neler varmış. Evet, orandalar, normal Japonlar, köpek balıkları, şöyle tüller var. Şöyle aşağıya bakalım. Ciklet yavruları var. Devam edelim bakalım. Cikletler var. Sarı Prenses, Auratus, Yunus, Mavi Prenses, Portakal. Ne ararsak içinde mevcut. Şurada ters yüzen çöpçü ve leopar çöpçü var. Burada ne varmış? Mısır cikleti var. Sarı İmparator var. Mavi Prenses, Sarı Prenses, Şeker Pembe, Leopar Vatos, Auratus. Anam anam anam, ne varsa var. Her şey burada. Evet, şöyle gösterelim şöyle. Öyle mavi imparatorlar, ahliler, mapangalar, mavi prenses yerleri, kolonileri. Evet, burada ne varmış? Oh, su semenderi ama görünmüyor. Kaçmasın diye üstünü kapatıvermişler. Tam olarak burada arkadaşlar. Evet, beni fark etti. Bana doğru geliyor arkadaşımız. Evet, burada ne varmış? Siyah melek, normal melek, genetik tetralar var. Bronz çöpçü, lepistes, danio zebra, buz balığı, Arguslar, Marguslar, leopar vatozlar, seyalar, yosun yiyiciler. Yukarıda büyük boy kılıçlar var. Aşağıda bitkiler var. Reptile lepistesler var. Birkaç da farklı erkek konulmuş bronz çöpçüler var. Burada ne varmış? Evet, yine ciklet grubu. Şöyle ciklet grubu. Yukarıda var. Burada Yunus arkadaşlarımız var.
Bir kısım bitkiler burada. Oo, papağan balıkları. Midaslar. Yaşayan kayalar var, ateş kafalar var. Arkada büyük yosun yiyici seyalar var. O ne? Teksas mı? Teksaslar var, tufoil var. Her bir şey var. Evet, gelelim buraya. Buraya ayrılmış bir çift mücevher. Evet, burada green terörler var. Yaprak çiklet var. Yine mücevher var. Blue akara var. Şurada karnını doldurmuş bir mücevher. Yakında yumurta döker. Eşi nerede bilmiyorum ama. Şöyle karşıda genç bir Blue Akara var. Yanına bir tane daha geldi. Şöyle yukarıda frontozalar var. Evet, evet, evet. Anam anam bunlar neymiş ya? Koiler. Cıvıl cıvıl. Cıvıl cıvıl koiler var burada. Oo, arkadaki de tam tavalık olurmuş. Böyle cıvıl cıvıl koiler. Yukarıda. Evet, bir kısım Japonlarımız da burada. Şöyle. Evet, geldik cam tankına. Yosun tankı dediğimiz tank burası. Camın tam kenarında arkadaşlar. Burada sürekli ışık görüyor. Kendi yosununu kendi oluşturmuş bir tank. İçinde Eledua, Vatos, Lepistes türleri var. Gördüğünüz gibi böyle gösterirsek. Burada kendilerine takılıyorlar. Burası da yosun tankı. Evet, bir akvaryum da burada. Ne varmış içinde? Panda var, Nerite salyangoz var, Red Tail Lepistes var, Komando albino çöpçüler var. Başka başka başka. Elma salyangozu dedim mi? O var, zebrası var. Minare salyangozu var. Cüce vatoz var. Evet, devam.
Burası karides küpü olduğuna göre karides akvaryumu. Her ne kadar karidesleri göremesem de, evet şurada gördüm, pipon üstünde. Şu an temizlik yapıyor abimiz, o yüzden camlarda bir leke var. Göründüğü gibi şu an temizlik <laughs> aşamasında. Evet, şurada ne varmış? Burada da diskus arkadaşlar varmış. Evet, leopar var. Benim gördüğüm kadarıyla L S S mi diyorlar? L S S var. Red Panda mı? Red Panda galiba. Bunlar yanlış telaffuz etmeyeyim. Evet. Burada ne varmış? Burada ne varmış? Toprak yiyen grubu var. Trop türü var. Kola. Aşağıdakiler de herhalde Red Hot Tapajos dediğimiz toprak yiyen grubu. Şurada genetikler var yine. Burada küçük küçük yavrucuklar. Mavi prenses, sarı prenses. Hmm. Devam edelim bakalım. Sen ne yapıyorsun burada? Evet, burada bir adet. Gel bakalım. Papağan var. Aa! Şu an kötü de ısırıyor ve kızıyor. Evet. Burada ne varmış? Burada da moliler ve liferalar var. Pegasuslar. Aşağıda kılıçlar. Yine çöpçü grubu Leopar Vatos. Alın bakalım. Evet, burası da kuş grupları. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Burası Elif Akvaryum. İzmir'de, Bayraklı'da. Art Aqua'nın malzemeleri var. Şöyle Solo'nun ee, ne o? Dörtlü, çiftli hava motorları var. Burada teklileri var. Atman var. Akvaryum Interfiltre, Art Aqua, Resun, Eurostar, başka şöyle mesela küpler var. Akvaryum için kullanılabilir olanlar.
O koyacak, böyle bir şey koyacak. Öbür şeyler yorar zaten.
Şöyle plastik bitkiler.
Böyle bir şey koyacak. Şu şekilde e, şelalesi var. Koyduğunuz zaman şöyle yapalım göstereyim.
Hmm, karides küpü. Evet, az önceki karides tankındaki
Koyduğunuz zaman böyle temizliğini de yapar.
küp dediğimiz bu.
otuz beş lira.
Karides tanklarında kullanılıyor. Rahat bir şekilde saklanıp kabuk değiştirsin diye. Kabuk değiştirdikleri sırada daha zayıf ve hassas oldukları için muhabbet kuşlarının standı, yemleri var. Evet, şurada şöyle gösterelim bakalım. Evet. Kedi, köpek, yemler,
Mama
evet, mama çeşitleri. Burada abi arka taraf. Ha, orada mı? Evet.
Bu neydiydi?
Dükkan sahibimiz Hakim abi çok yoğun bir şekilde çalışıyor kendileri.
Aman aman. Başlıyor mamanın içine mamaları seçiyorlar.
Kolay gelsin diyoruz tekrardan. Burası dediğim gibi İzmir'de Bayraklı'da Elif Akvaryum.
Yaş mama da veriyorsun.
Pet ve
Şu, şu renkler var ya. Bunlar kalıyor gerisi.
akvaryum balıkları üstüne arka tarafta göstermiş olduğum gibi.
Seçmeye başladı.
Kedi köpek mamaları, Royal Canin, Reflex, Spectrum var gördüğüm kadarıyla.
Oradakileri.
Yaş mamayı ben küçüklere veriyorum.
Proplan var orada.
Yavrular yiyor yaş mamayı.
Proline. Şöyle biraz da dışarıdan bakalım. Evet.
Tenteyi çekme, tente gitmiş.
Şöyle dükkanın önündeki davetliler.
Şöyle Elif Akvaryum Pet Shop. Evet arkadaşlar, Pet Shop tanıtımına devam edeceğiz. Herkese teşekkür ederim. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayınız. Sağ olun.